Birlik beraberliğe
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Hello Neighbor oynuyoruz. Hadi bakalım, let's go. Hello Neighbor'a bak. Selamünaleyküm. Dans ediyoruz. Şimdi sen dans et. Oğlum o ne lan?
Allah için sevin,
Oğlum istemiyorum. Niye ona gelip duruyor?
bağlanın,
Ona dokununca geliyor. Bakın dokundum. Ha, olmadı.
bu başarıyla götürün.
He, dokununca geliyormuş. Dokunmamak lazım. Hadi başlayalım.
Gönlüne dokunmadığımız bir kişi dahi varsa
Evet başladık. Hocam bak. Ana Hello Neighbor'a bak. <laughs> Biz gidiyoruz vallahi. Hocam ben kaçıyorum.
özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza ulaşmamız, onları partimize,
Nereye gidiyorsun?
ve davamıza kazandırmamız.
Karşıma Hello Neighbor çıkarsa altıma sıçarım.
Ülkemizin genç oranı
Niye kaçıyorsunuz oğlum? Ne var orada?
Şanlıurfa bu konuda
Kız buraya kaçtı. Ne yapıyorsunuz?
sahibi.
Oha oğlum. Bir şey buldum.
Nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi
Oğlum camdan atladım. <laughs> Oğlum ben yukarıda anahtar buldum la. Evin arka bahçesinde bir şey var mı? Onlara bakak. Camdan gireceğim. Geldim kanki. Hadi let's go. Buradan gidelim. Okay, let's go. Buraya girdim ben kanki. O ne lan? Boşluk var orada.
Toplanan kalabalık var.
Buradan gidelim.
Ama kusura bakmayın.
Burası boş.
Her kalabalığın iki yüz üç yüz toplandığı yerde otobüs durursa o zaman
Hadi let's go. Oğlum orası boş lan, boş. Bunu alamıyoruz mu?
yüz yirmi bin kişiyi ne yapmış oluruz?
Bunu alamıyoruz.
O sıcakta onlara eczacı
Oğlum nasıl evin var senin? Bu nasıl ev lan? Aa, sıfır Robux. Alıyorum.
Böyle yüz binin üzerinde insan bekliyor.
Oğlum sıfır Robux'muş lan. İlk defa Roblox'ta sıfır Robux bir şey gördüm. O ne lan? Ana!
Türkiye devraldığımızı,
Oğlum kanki gel lan.
hangi sorunlarla boğuştuğunu, son yirmi yılda
Kapı buldum. Kanki. Kapı buldum.
yarının Türkiye'sinin nasıl olacağını gençlerimize
Oha. Kankiler kapı buldum.
izah etmemiz gerekiyor.
Alo gelin.
Bunun için tüm teşkilat Mensuplarımızın ses yükseltmesini bekliyorum.
Gel gel. Gelin oğlum gel gel. Gel.
Kardeşlerimizden kapı kapı dolaşmalarını istirham ediyorum.
Oğlum nereye girdim ben? Bakın burada kapı var. Ben bu kapıya çıkacağım. Bu kapıda ne var? Bu ne oğlum?
Sağ olun.
Hello Neighbor'ın en üst kattayız.
Teşkilatı olarak hiç kimseyi ayırmadan, kimseyi dışlamadan, kimseyi ötekileştirmeden her bir haneye ulaşmanızı
Oha. Tepelerde bile kapı mı var? Şuna girek. Yok. Oğlum demek ki böyle tepelerde de kapılar var.
burada şu hususun altını
Ve bir gizli incelik.
AK Parti
Hep biz merdivenden çıkıyoruz. Alt katta bir şeyler var mı lan?
Türkiye'nin en büyük ailesi.
Anam şu korkunç kedi değil mi?
Kendini bu büyük ailenin herkese gönlümüzle, kapımızla, partimizin tüm kademelerine
Cips istiyor. <laughs> Anam. Oğlum Hello Neighbor sandım askılı. Ay dışarı çıkmışım.
Arabıyla
Oha dışarıdayız. Oğlum.
ülkemizin tüm renklerini bağrında yaşatan milletin ve ümmetin tüm yükünü
Ben az önce Hello Neighbor'ın evinde değilmişim. Bu bizim evimiz ya.
bekliyorum.
Lan bizim evimizmiş bu. Geliyorum ha.
Elbette tüm yoğun bir şekilde yürütürken seçim günü sandıklara da çok iyi sahip çıkacağız.
O da bizim evimizmiş. Kaç. Anam.
Sandık kurulu üyelerimiz
Oradan nasıl gördü? <laughs> Oğlum altıma sıçtım.
en küçük bir aksaklığa
Bak dans ediyor öyle. Beni yendi ya dans ediyor.
ben sizlere
Anahtar ödül mü?
sizlere
Aa, anahtar. O da anahtar aldım.
sizlerle ahdimizi ve kavlimizi bir kez daha
Aha. Her geldiğimizde on, on altın alıyoruz.
hazır mıyız?
Çok iyi. Altınlarla ne yapıyoruz? Bre.
Ana kademe var mıyız?
Burada bir şey yok. Abi Hello Neighbor'da. Ya abi ben dokunmuyorum.
Kapı kapı var mıyız?
Ya yeter.
Gençler iki bin yirmi üç için dolaşmaya
Saldırı. <laughs> Hello Neighbor hadi bay bay. <laughs> Ben arka bahçesine gidiyorum. Oğlum nasıl buluyorsun beni ya? Ben bu oyunu oynamıyorum.
tek devlet bir olacağız.
Abi dokunmuyorum ben.
İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş
Hello Neighbor benim sana bunu yapmam yok mu? Gel lan Hello Neighbor. Seni tutacağım, bahçeye atacağım. Gel lan. Adam sen gel lan.
Şanlıurfa genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantımızın
Şşş. Gizli gizli şuraya gireyim. Buradan çıkayım.
ülkemiz için
Let's go. Okay, let's go. Hello Neighbor hiç üst katları çıkmaz. Üst katı.
Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip
Oğlum ben çıktım. Aa, çocuk da çıkmış. Ne yapıyorsun kanki? Pederle gezecek. Herkes burada dolaşıyor. Oğlum üst kat. Lan üst kat sandım. Bak bu tabloda bir şey var. Yok.
Habertürk ekranlarına hoş geldiniz.
Aa, üst kat.
Bugün üç Aralık Cumartesi, ben Meltem Acet.
Anahtar!
Hemen ana habere başlayalım.
Anahtar buldum.
Terörle mücadeleyle. Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen terörle mücadele operasyonunda dört P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Ayrıntılarını paylaşalım. Bu açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı paylaştı. Sosyal medya hesabı üzerinden Çarşamba Başpınar bölgelerine saldırı hazırlığı yapan
Anahtar buldum. Anahtar buldum oğlum. Bir yer açıldı. Şuraya çıkalım.
etkisiz hale getirildiği belirtildi. Teröristleri hain emellerine ulaşmadan etkisiz hale getirmeye devam ediyoruz denildi açıklamada. Bakanlıktan daha sonra yapılan
Oha oğlum. Evine ne yaptın Hello neigbor?
daha yine bölgede etkisiz hale getirildiği duyuruldu.
Oha. Ama oha. Abartmış bu Hello neigbor. Ben bu Hello Neighbor'ı baş, Cumhurbaşkanı'na şikayet edeceğim.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın daveti üzerine milletvekilleri sıfır noktasına bir ziyaret gerçekleştirdi.
Bir tane daha anahtar buldum. Bir tane daha anahtar buldum. Hepsini bitesiye kadar top...
Milli Savunma Komisyonu üyesi sınır hattında aldığı güvenlik önlemlerini yerinde inceledi.
Oğlum herkes ölüyor. Vallahi Hello neigbor burada mı lan? Korkutuyorum bak. Oğlum nasıl çıkıyoruz lan buraya? Aha. Ha, en üstünde duracağız, sonra zıplayacağız. Hı. Hop çıktım. Lan kaç merdiven koydunuz oğlum? Merdiven görünce bir seviniyorum ya. Aha. Asıl geldik şimdi yere. Arkadaşlar selamünaleyküm geldi. Hmm, orada merdiven var. Oraya çıkacağız. Burada bir şey yok. Aa, bir şey var burada. Lan buradan çıktık zaten. Şu an ben üst katlarda bir şeyler arıyorum. Oğlum. Ne oluyor? Sağ. Aa, bir yere gidiyoruz. Hemen gidelim. Sağ. Okay, let's go. Aha.
Entegre sınır fiziki güvenlik sistemi ve teçhizat anlatıldı.
Bu arada saymam.
Sarp uzaktan kumandalı silah sistemi,
Tekrar çıkacağız. Bana ver anahtarı. Bana ver.
gözü kamera sisteminin
Oğlum iki tane anahtar topladık daha.
çıkan vekillere sınır hattı hakkında da bilgi verildi.
Koş koş. Hello neigbor gelmesin. Gir içeri. Nerede nerede? Şuradandı. Şuradan. Hemen yukarı çıkmamız lazım.
Mehmetçik'te karavanadan bir litre yemek.
Nereden çıktık biz? Şuradan gittik.
Ve devam edelim.
Tamam, çıkalım yukarı.
Üretilen milli dikey sistemi Midlas ilk testini başarıyla yaptı.
Çık çık çık. Nereden? Tamam, buradan.
Savaş gemileri ve denizaltılarda kullanılan sistemin test atışında yerli imkanlarla üretilen Hisar füzesi kullanıldı.
Çık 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 çık. Çık çık çık.
Midlas iki bin yirmi üç yılında da yerli Türk savaş gemilerine entegre edilecek.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık koş. Okay, let's go. Anahtar buldum.
Başına bağlı Leyla'nı bir. Oğlum kaç merdiven çıktık lan? Abi tekrar deneyeceğim ya abi. Zıplamayacağız abi burada, anladım. Ya abi inşallah oradaki aradan düşmem. Düşme. Düşmedim. Geçtim. Burada bir şey yok. Ee, burada ne var arkadaşlar? Bakalım. Burada gizli yer vardır. Yok. Bu ne? Bu ne? Üst kata çıkak. Bu nasıl bir ev ya? Aha orada merdiven var. Oradan çıkacağız. En üst kata çıkacağız. Oradan çıkacağız. Oraya gideceğiz. Oho, bu nasıl evdir? <laughs> Mükemmel bir ev yapmışsın. Hello neighbor, alkışlıyorum seni. Şuraya ineceğiz. Şuradaki merdivenden çıkacağız, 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 çıkacağız. Ne kadar çıktıysak. Şurada kapı var. Çatıyı birlik şeyler var. Ben nereye çıktım? <laughs> Anlam veremedim. Aha. Oha, nereye çıktım ben? Hayır. Anam ben nereye düştüm? Abi orada nasıl düştüm ben? Heh, çıktım. Bu ne? Hello neighbor, sen buraya oturup şey mi izliyorsun ha? Televizyon mu? Ama televizyonlar da korkunç duruyor ya. Bu ne, ben şimdi en tepeye çıktım. Ne oldu yani, en tepeye çıktım. Şuraya atlayalım. Bir şey olmadı yani. Ama düşüyordu. Şuraya atlayalım. Yani yok bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Evet. Video çekiyor. Heh, arkadaşlar şimdi manzarayı seyrediyoruz. He. Hmm, buradan buraya at. Şuradan çıkalım. Burada bir tane kapı vardı. Oraya girelim. Burası çok karışık ya bu ev. Aşağıda Hello Neighbor'da ölüyorlar. <laughs> Buraya kadar gelen bir kişi yok. Orada ağacı nasıl diktin acaba merak ediyorum. Burası da bu kadar mı? Oğlum nasıl bir evdir bu ya?
Kartlar ne olacak be? Hey kart.
Efendim şimdi İran'a dönelim.
Bu kartlar nerede?
İran'da rejim başörtüsü yasağının esnekletilmesi yönünde çalışıyor.
Şuradan gidelim. Şuraya girelim. Bu teleferik herhalde.
Var mı aldın kartları?
Evet şimdi bu teleferik herhalde.
Eylül'de hep beraber T E M'in otuzuncu yaşını kutlayacağız. bir milyonu aşkın e, gönüllüsü bulunan, ülkenin değeri haline gelmiş bir vakıf.
Hmm, ne yapacağız? Ne karmaşık bir oyun ya.
Tek amacı ağaçlandırma çalışmaları yapmak olmayan, e, her yıl binlerce çocuğun eğitimine katkıda bulunan,
Ay ben burada kaldım. Ee, e, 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 e.
burslar sağlayan bir vakıf aynı zamanda.
Z geldi. Z.
Öğretir'le Yiğit Özşener'in üstleneceği gecede sanatçılara
Kasko fiyatları sebebiyle kasko yaptıran araç sahibi sayısı azaldı.
Aa, öyle bak. Eve gidiyorum ben.
Ancak kasko hasar kalemleriyle yine de avantaj sağlıyor.
Hadi abla. Bu eve girebiliyoruz mu? Ya keşke şu yandaki yerlere girebilsek ya.
Bunlar kazalara yol açmaz ama
Siz burada Hello Neighbor'la mı uğraşıyorsunuz? Ben tipiye çıktım, hiçbir şey yok. Boşuna uğraşmayın.
önemli. Kasko karşılar.
Sigorta sektörü yetkilileri araç fiyatlarının da son dönemde yükseldiğini hatırlatarak kaskonun gerekliliğine dikkat çekiyor.
Geçtiğimiz senelerde ortalama örnek vermek gerekirse beş yüz liraysa şu anda on
Aha evin neresine çıktım oğlum? Spider-Man.
Dolayısıyla en
Spider-Man.
Buralardan böyle
Ee, şuraya ya.
Efendim ana habere kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın, devam edeceğiz.
Ben bu eve çıkmaz mıyım? Çıkarım.
Onu komple kapatsana hemen.
Hmm.
Bu ne lan, çıktım.
Dursun gari buraya yere.
Alo ben koşuyorum. Ben burada çıktım. Ya nooblar ya. Neighbor'dan kaçıyorlar. Evet bir video. Evet Hello Neighbor oyunun en üst katına çıkmaya başladık. Hadi bay bay.